Bir soru tipi var. Bu da atıyorum size iskelet kası kasılırken kreatin fosfat miktarı ne olur? Kreatin miktarı ne olur? Ya da su, karbondioksit miktarı ne olur gibi sorular geliyor. Bunları bence ezberlemekten öte denklemlerine hakim olmak işi daha kolaylaştırıcı. Şimdi bu konu yani kaslarda enerji metabolizmasında tepkimelere bakarsak. Şimdi benim kasım kasılmak istiyor ve benim bir enerjiye ihtiyacım var. Bu enerjiyi nasıl elde etmek? Mesele bu aslında. Enerjiden kasıt. Şimdi bizim vücudumuz biraz hazır yiyici, tamam mı? İlk önce gidiyor. Bizim vücudumuzda depolanan bir miktar ATP var. İlk bunu harcıyor, tamam mı? Bu ATP'yi nasıl kullanıyor? Nasıl enerjisini alıyor? ATP'yi hidroliz ediyor. Bak. ATP nasıl hidroliz eder? H2O ile tepkimeye girer. Bunu ATP az enzimi parçalar. ADP artı bir tane fosfat ve enerjiye ayırıyor. İşte buradaki enerjiyi kullanıyor. İyi güzel. Ama yetmiyor. Neden? Çünkü bu bir miktar ATP. Yani çok fazla bir miktarı sahip değil ve bize yetersiz kalıyor. Niye yetersiz kalıyor? Çünkü bizim iskelet ve kalp kasları gibi kas türlerimiz var. Bunlar enerjiyi çok fazla kullanıyorlar. Bu yetersiz kalıyor. O yüzden vücut ikinci bir alternatife başvuruyor. O da kreatin fosfat kullanmak. Kreatin fosfatı kullanıyor. Onu da ADP ile, ATP değil bak, ADP ile tepkimeye sokuyor. Bak kreatin fosfat, tamam mı? Şöyle bir tane F yazacağım. Bunu neden ADP ile tepkimeye sokuyor biliyor musunuz? Sonuçta benim amacım ATP elde etmek değil mi enerji kullanmak için? Evet. Şimdi ATP dediğin şey adenozin trifosfat, yani 3 tane fosfattan oluşuyor. ADP ile adenozin difosfat, yani 2 tane fosfattan oluşuyor. Şimdi ben ATP elde etmek istiyorum. O yüzden benim bir tane daha keşke fosfatım olsa da ATP olsam diyor. Ben burada kreatin fosfattaki şu bir tane fosfat alırsam eğer ATP olabilirim diyor. O yüzden kreatin fosfatla bu ikisi tepkimeye giriyor ve sonuçta ATP artı kreatin oluşuyor. Niye kreatin oluşuyor? Çünkü bir tane fosfatını aldım ve kreatin oluştu, tamam mı? Ama bu da olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü senin bu burada elde ettiğin ATP senin anlık ihtiyacını karşılıyor. Yani anlık enerjini karşılıyor. Yani 15 saniyelik bir enerjini kullanıyor. Ama bana uzun süreli şeylerde kullanabileceğim enerji lazım. Bu da olmadı. Bu da yetersiz kaldı. Farklı bir şey düşünmek gerekiyor diyor. Ve burada glikojene başvuruyor. Neden glikojene başvuruyor? Çünkü bu glikojeni glikoza dönüştürüyor.
Hatta glikoz fosfat yazıyorum hep kitabında. Glikoz fosfata dönüştürüyor. Sebep? Çünkü bu glikoz fosfat oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonu ile ATP oluşturabiliyor bak. Nasıl yani? Şimdi glikojeni ben iyi güzel glikoza çevirdim. Bu glikoz da şöyle glikoz da ya oksijenli solunumla ya da laktik asit fermentasyonuyla ATP oluşturabiliyor. Yani neden iki tane? Çünkü bu ikisinin de oluşturdukları ATP miktarları eşit değil. Mesela sen biraz daha az enerji kullanacağın işlerde laktik asit fermentasyonu yaparsın. Ama daha fazla enerjiye ihtiyacın varsa oksijenli solunum ihtiyacı yaparsın. Şimdi bunun tepkimesini de görelim. Çünkü hani burada ne azalır ne artar falan soruları geliyor. Sen glikozu oksijenli solunumla şey yaparsan, tepkime edersen elde edeceğin ATP'nin denklemi burada karbondioksit artı H2O ve ATP eldesidir. Şöyle altını çizecektim. Ama laktik asit fermentasyonuyla tepkime edersen burada elde edeceğin ATP'nin denklemi ise laktik asit artı ATP. Dediğim gibi hani burada elde edeceğin miktar o kadar fazla değil. Yani basit işlerde bunu kullanıyorsun. Ve buradaki tepkimenin hızı, şuraya da V2 dersem V1 büyüktür V2, yani alttaki laktik asit eldesi daha hızlı gerçekleşiyor. Bir de şöyle bir detay var. Burada elde etmiş olduğun laktik asit karaciğere gidiyor. Sebep? Çünkü orada pürüvata dönüşüyor. Pürüvata dönüşüyor ve bu pürüvat da hücresel solunumda, yani solunumda tekrar tekrar kullanılabiliyor. Yani bence bu azalır, bunu artar ezberi yapmak yerine böyle olay örgüsü şeklinde tanımak daha yardımcı geliyor bana.